Hanımefendiler, beyefendiler, iyi hafta sonları. Çok uzun zaman oldu e, piyasalara dair notlar almayalı. E, şimdi hızlıdan başlayalım. Yine klasik olduğu üzere V I X'te başlayacağız. V I X bizim için çok önemli. V I X uluslararası piyasalardaki e, volatiliteyi ölçüyor ve o volatiliteye göre bizim biraz daha önden önlem almamızı sağlıyor. Şimdi aylık bazda baktığımızda ve haftalık bazda baktığımızda V I X tarafında bir hareketlenme söz konusu, yukarı doğru gidiyor. Bu da bize diyor ki e, ama uluslararası borsalarda, özellikle Amerikan borsalarında, Amerikan finans sektöründe bir tedirginlik başlamış ve bu tedirginlik gün geçtikçe e, artarak devam ediyor. Çok kısa bir e, şurada günlükte bir geri çekilme olsa da çok o döndüm adına herhangi bir hareket değil. Ben yine biraz orta vadeden haftalık bazdan baktığımda burada hareketin yukarı doğru gitme çabası içinde olduğunu, o endişelerin yükselerek devam ettiğini ki bunun bakın Ultra V I X'e de yansıdığını göreceksiniz. Şuradan günlükten baktığımızda şöyle yapalım. Otomatik şey yapsın. Bakın burada da bir yükseliş söz konusu. Haftalığa çekelim bunu. Haftalıkta da baktığımızda yine Ultra V I X'te de şöyle yukarı, pardon, şöyle yukarı alalım ve şurayı biraz açalım bakın. Göreceksiniz. Bu biraz şey, bakın şurada daha net görülür. Şurada yukarı doğru bir hareket var. Şuralardan dönme ihtimalini bekleyeceğiz. on beş doksanlara çıkıp oralardan dönme ihtimalini bekleyeceğiz. Değilse bunun üzerinde bir kapanış olması durumundaki indikatörler bunu yukarı doğru gideceğini bize söylüyor. O zaman sıkıntının daha da yaygınlaştığını e, bize söyleyecek. O zaman biraz daha dikkatli olacağız. Şimdi e, işin bu tedirginliğin nedeni ben şu yönde e, şuya yoruyorum aslında kendi aklımca. Katılırsınız, katılmazsınız. Amerika'da faizler oldukça yukarı gitti. Bu faizlerin yukarı gitmesi aynı zamanda D X Y'yi de çok yukarı çekti. D X Y yüz on altı rakamlar konuşmuştuk. Bakın şu yüz on altı rakamları görme ihtimali üzerine konuşmuştuk. Konuştuğumuz her noktayı aşarak devam ediyor ve son nokta yüz on altı, belki yüz yirmilere doğru giden bir şey olacak. Amerikan para biriminin dünyada ve kendi içinde bu kadar güçlü olması neden faizler yükseldi? Faize giden ve faize gelen, Amerika'ya geri çekilen bir para var. Birinci neden bu. Döviz kendi para birimi yükselince ihracatı ve ithalatındaki dengeler şaştı ve dolayısıyla insanların mallara da erişimindeki fiyatlar yükseldi. Enflasyon zaten bunun göstergesi. Dolayısıyla güçlü bir dolar aslında kendi ekonomileri içinde çok e, olumlu bir şey değil ki bunu normal şartlarda faizler de A B D on yıllıklar yukarı giderken Dow Jones'un da yukarı gitmesini yönünde e, beklerdik ama bakın gördüğünüz gibi e, Dow Jones'ta e, Şöyle aylıkta ve haftalıkta çok net göreceğiniz bazı noktalar göreceğim. Bakın pivot noktasından geri döndü. Aslında endişeler şu yönde. E, bu e, ekonomik dengelerin bozulması insanların e, şirketlerin de yansıyacak ve bu şirketlere yansımadan mütevellit burada da sıkıntılar olacak. Yani aşağı doğru gelen bir trend söz konusu. Bakın şuradan çok net görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı çekip bunun biraz daha devam edeceği yirmi yedi binli seviyelere doğru buranın sarkmanın devam edeceğini öngörüyorum. Buradan öngörüyorum derken işte yüzde ellilik, bakın sıfır beş yüzde ellilik e, Fibonacci impulse ve aynı zamanda pivot seviyesi aynı noktayı işaret ediyor. Trendin alt noktası da o. Buraya kadar gelip ve buradan sonrasında çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani e, Amerikan borsalarımız önümüzdeki haftalarda, e, önümüzdeki aylarda geri dönüşünün, hareketin aşağı doğru gidişinin devam edeceğini e, söylüyor teknik indikatörler ve göstergeler bize. Dolayısıyla bizi de etkileyecek bir durum buradan çıkartabiliriz. Çünkü e, ekonomik dengelerin bozulduğunun diğer e, göstergesi de altın tarafına, ons tarafına baktığımızda görüyoruz. Ons tarafında da e, şöyle bu haftalık, bunu aylığa çekelim. Aylık tarafından baktığımızda şuradan görüyorsunuz baskılanan bin dokuz yüz doksan dokuzlardan aşağı doğru gelen bir şey söz konusu. Bunun da e, şu bin beş yüz altmışlar seviyesine belki bin beş yüz yirmi, yani bin beş yüz altmış bin beş yüz aralığında bir noktaya kadar baskılanıp geri çekileceğini e, söyleyebiliriz. İşte faizler yukarı giderken doğal olarak altının aşağı geldiğini bunu biliyoruz. Burada bu sıkıntı yok. Burası bu şekilde de işliyor. E, dolayısıyla altının da aşağı doğru, ons bazında aşağı doğru gideceğini rahatlıkla konuşabiliriz. Gram altına yansır mı bu? Gram altına e, yansıması olacak, illaki olacak. E, belki sınırlı olacak çünkü bizde de D X Y'nin artışıyla birlikte aynı zamanda e, doların yukarı gittiğini görüyoruz. Bizdeki enflasyon ve şöyle daha önce mesela şurada bir çalışma yapmışız. E, ne kadar kazandığına dair. Şimdi şunu kaldıralım. Bakın yukarı doğru gidiyor ve e, bir vade sonunda bu haftalık mı? Yani yirmi dörtlere doğru giden şu anda ilk son hedefi mesela R bir direnci kaçmış bakın. R bir direncine dokunmuş, oradan dönmüş. Bunun üzerinde kapanışlar on sekiz yetmiş yedi. Önümüzdeki sene itibariyle yirmi dörtlü seviyelere doğru gidişin de vesilesi olma ihtimali var. Herhangi bir değişik, herhangi bir güçlü bir hareket olmazsa ekonomik yönde, yani ne bileyim işte doğalgazın hızlı bağlanması, iki üç tane petrol yatağı bulunması, altın madeni bulunması falan filan, yani ülke ekonomisine direkt dokunacak bir hareket olması durumunda belki E, bu şeyi geri dönüyoruz ama şu aşamada enflasyon, seçim dönemi, deli gibi devlet insanlara ve şeye e, Topluma farklı bir şekilde açtı kapıları, bütün bütün şeyler, kasalar açıldı. Dolayısıyla böyle bir ortamda dolar da yukarı gitmesi gayet normal olacaktır. Gram altını da elinde tutacak olan şey bu. Gram altın şöyle aylıkta baktığımızda bir geri dönüş var ama bu geri dönüş bakın sınırlı kalıyor. Çok da gidemiyor aşağı doğru. Şurayı çekelim aşağıya. Şöyle bakalım. Bir, bir dönüş sinyali üretmeye çabalamış ama yine bakın yok, olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Ee, ons gidiyor çünkü aşağı. O onsun gitmesi de şurayı biraz daha şöyle çekelim bakalım bize hangi yerleri işaret edecek. sekiz yüz seksen dört görüyorum burada. İlk etapta dokuz yüz kırk üç var. Tabii bu fizikiye yansımıyor. Çünkü fiziki tarafta e, şey e, bin, bin liraların üzerinde seyretmeye devam ediyor. Ne yaparsanız yapın o taraf. Çünkü fizik ama e, ekranlarda baktığımızda ekranlarda dokuz yüz kırk üç hatta sekiz yüz seksen üç sekiz yüz seksen dörtlere doğru bir salınım olabilir ekran bazlı ama gram altının e, kapalı çarşıdaki hareketlerine yansır mı? Çok da yansımaz. Çünkü bize çünkü onu söylüyor. Bir tık burada şey var. E, günlük bazda baktığımızda bir toparlanma çabası. E, burada da takip edeceğimiz nokta şu yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmış. Bunun üzerinde pivot noktası var. Pivot noktası da e, aylık pivot noktası bu. yüz bir otuz, e, evet bin yüz otuz sekiz seviyelerin üzerine kapatması lazım. Onun üzerinde de şuraya çıkıp bin iki yüz yetmiş dokuz yani yüz, bin iki yüz yetmiş dokuz, bin iki yüz seksenlere gelmesi lazım ki ondan sonra geri dönüş başladı diyelim. Şurası keskin nokta burası ama dediğimiz gibi onsu baskılıyorlar. Dolar yukarı çıkıyor. Küçük küçük burası kendini şey yapar. E, alttaki limitleri de söylemiştim şuradan e, size. Pekala. Buradan gelelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'a gelmeden önce şurada bazı şeyler var. E, Matrix programı üzerinden aldığım görseller. Bir yıl içinde hangi enstrümanlarda Türkiye piyasalarında kazandırmışlar? Borsa İstanbul BIST otuzla birlikte BIST yüz yüzde yetmişin üzerinde getirisi var. A tipi fonlar altmış bir getirisi var. Dolar yüzde kırk getiri sağlamış. Altın yüzde yirmi altı getiri sağlamış. Repo veya B tipi fonlarda en düşük getiriyi sağlayan e, enstrümanlar. Dünya borsalarına baktığım zaman dünyadan ayrıştığımız çok net yüzde yetmiş getirideyken bütün dünya borsaları bakın aşağıda. E, işte bu ayrışma bizi bu ayrışma belki e, ayakta tutabilir. Yani Amerikan borsaları aşağı doğru tepe taklak giderken belki biz bu ayrışmayı devam ettirebilirsek, e, şimdi teknik analizde de oraya bakacağız. Belki orası bizi kurtarabilir. E, şeye baktığımızda, BIST otuz şirketlerine baktığımızda Hektaş'ta Türkiye Hava Yolları'nı görüyoruz. İnanılmaz. Ve Pegasus, e, yani ulaştırma sektörü bir sonraki aşamada göreceğiz. Çok büyük şey yaptı. En cücük kalan turizm şirketleri, turizm sektörü. Ee, bir oraya bakmak lazım. Pardon.
Ee, getiriye baktık. Bir sonraki. Heh. Sektörlere baktığımız, sektör olarak baktığımız ulaştırma, Pegasus ve Türkiye Hava Yolları demiştik işte burada inanılmaz bir getiri var. Bir önceki sayfaya dönüp bir şey daha söyleyeceğim. Bakın Hektaş yüzde iki yüz doksan, yüzde üç yüz kazanmış. Türkiye Hava Yolları yüzde iki yüz altmış kazanmış bir yıl içinde. Yani borsaya insanları gerçekten sağlam bir şekilde adapte edebilseler ve gerçekten denetlenebilir bir aşama olsa borsa bütün insanlara kazandıracak. Burası da net. Bilişim sektörü, iletişim sektörü, spor, sigorta, spor ve turizm sektörü çok geride kalmış. En yüksek ulaştırma demiştik. Elektrik arkasından geliyor. Ee, onun dışında kimya işte var, hizmetler var gibi şeyler görüyorsunuz ama turizm sektörü çok iyi bir turizm sektörünün içinden geçtik. Belki hareketlenebilecek hisseler içinde turizm sektörünü görebiliriz ilerleyen zamanlarda. Ee, şimdi bir de şeye bakalım, emtialar tarafında. Emtialarda petrol yüzde dokuz nokta altılık yukarıda. Ee, Mısır'ı görüyoruz, paladyumu görüyoruz. Şunu bilmiyorum ne olduğunu. Şeker düşüşte, gümüş düşüşte, paladyum, altın, e, yine pamuk ve kahve ve kakaonun da negatif getiriler sağladığını görüyoruz. E, bir yıllık kazançlarına baktığımızda. Şimdi bir sonraki aşamada şurada, bunu biraz sonra da dönebilirim. Buradan e, şeye geçelim. TrendView ekranına geçelim ve TrendView ekranında Borsa İstanbul'un önce e, uzun vadeli bir yıllık e, şeyine bakalım, seyrine bakalım. Bir yıllık seyirde e, inanılmaz bir çıkış sağlamış ve şurada şimdi biraz kısacağım burayı, göreceksiniz. R üç e, olması gereken e, pivota, pivota göre çıkabileceği noktalardan R üç direnç seviyesinin üzerine atmış fakat onun altında kalmış. Bir sonraki aşamada şöyle çekelim, yıllık bazda bir yıl içinde dört bin yüz seksen beşlere kadar gidebilir diye hesap yapmış pivot sistem e, hesaplama olarak. Şimdi e, aylık bazda bir negatif bir durum yok. E, şeyde de göstergelerde de yok. Haftalık baza geçtiğimizde haftalar arasındaki baza başladı. Orada bir sıkıntı başlamış. Yani e, üç, bakın şurada başlıyor. Eylül ayının üç haftasını da Eylül ayının ilk haftasında yukarı çıkmışız. Ondan sonra Eylül ayının ikinci haftada e, tepeyi zorlamışız ve ondan sonra üç hafta geri sarmış şey ve indikatörlerde de negatif bir durum söz konusu. Burada takip edeceğimiz şey, burada bir tane şey çalışmışım. E, Fibonacci düzeltme seviyeleri çalışmışım. Neresi geliyor? sıfır beş ve aynı zamanda R iki direnci üç bin kırk iki, üç bin kırk ikili seviyeler ki şeyi e, şuraya bakın, şu üç bin kırk ikiyi test etti şeyde e, Bu hafta içinde oraya dokunmuş, bakın burada da görüyorsunuz. Oradan sonra tekrar yukarı toparlama çabası olmuş. Ee, önümüzdeki hafta bakalım e, bizi e, nasıl bir seyir bekler. Şunun altında bir hareket, yani şu mumların devamı bir hareket olursa bu hareketin ilk etapta işte sıfır altı yüz on sekiz, iki bin sekiz yüz seksen dört, onun altında da işte o biraz yukarı çekse onu iki bin sekiz yüz elli, iki bin sekiz yüz altmış, yani yirmi bir haftalık hareketli ortalamayla e, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz e, düzeltme seviyelerini görebiliriz belki diye düşünüyorum önümüzdeki hafta içinde. E, buradan günlüğe geçelim. Günlükten bakalım. Günlükten aynı zamanda şöyle baktığımızda günlükteki aşağı doğru şuradaki kırılım, şurada başlayan kırılım, şurayı biraz daha şöyle kısalım. Bakın şurada başlayan kırılım aşağı doğru seyretmiş. Halihazırda yukarı doğru bir hareket yok. Nerelerden dönüyor? yirmi bir günlük hareket, yirmi bir günlük hareketli ortalama, dokuz günlük hareketli ortalamalar orada temas edip mor olan yirmi bir günlük hareketli ortalama oralara temas edip oradan aşağı doğru salıyor. Önümüzdeki hafta için bir şu anda bir şey yok. Ee, geri dönüş sinyali yok. Ee, günlük bazda baktığımızda. Ee, seans bazlı bakalım. iki yüz kırk dakika üzerinden bakalım. iki yüz kırk dakika üzerinden baktığımızda da bir geri dönüş sinyali üretmiş. Yani şuradaki hareketin o dediğimiz çok dip. Hani dibi vurup tekrar oradan kaçmış, üç bin kırk sekize kadar gitmiş. Oradan yukarı doğru başlatmış olduğu bir şey, hareketin belki e, zorlaması olur ama orada da takip edeceğimiz ana nokta üzerinde kapatması için şöyle üç bin iki yüz yirmi yedi, üç bin iki yüz otuz görüyor. Onların üzerine çıkması lazım. Onun üzerinde üç bin iki yüz altmış bir elli saatlik hareketli ortalamayı görüyoruz. Yani bunların üzerine çıkıp kapatması lazım. Şurada pivot seviyesi kaçmış? üç bin iki yüz yetmiş altıymış. Yani TradingView'un dört saatlik üzerine oluşturmuş olduğu pivot noktası. Yani şu pivot noktasının üzerine çıkması lazım. Pivot noktası da bize TradingView'dan baktığımızda üç bin iki yüz yetmiş altıyı gösteriyor. Şimdi e, az önce şeyde e, gördüğümüz olay şu. Şimdi şunu biraz kısalım. E, Matrix programının hesapladığı önümüzdeki e, e, pazartesi günü hesapladığı şey şu üç bin iki yüz altmış üçü gösteriyor. üç bin iki yüz altmış üç pivot seviyesi. üç bin iki yüz altmış üçün üzerinde kapatması durumunda, yani e, dengelenmesi durumunda üç bin yüz doksan altıya hatta üç bin iki yüz on üçe, üç bin iki yüz kırk yediye kadar hareketin devam edebileceğini söylüyor bize e, pivot sistem pazartesi için. üç bin yüz altmış üç seviyesi bizim için e, denge noktası. Üstüne çıkarsa üç bin yüz doksan altı ile devam eder. Belki oraya temas eder. Altında kalması durumunda üç bin yüz kırk altı, üç bin yüz on iki ve üç bin doksan altı rakamlarının tekrardan çalışma ihtimalini hesaplamış bize. Üç bin yüz altmışı dikkatli takip edeceğiz.
üç bin iki yüz kırk beş demiş, üç bin iki yüz kırk yedi demiş. Bakın yirmi bir günlük hareketli ortalama burada da gördüğünüz gibi yukarıda kalmış. E, onun altında bir kapanış yapmışız. Efendim mesela kapanışımız kaçmış? üç bin yüz yetmiş dokuzdan kapatmışız. Yani dört günlük hareketli ortalamanın altındayız. dokuz günlük hareketli ortalamanın altındayız. Ee, yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altındayız. İz süren stopumuzun da altındayız. Bu iz süren stopumuzun çalışması Kıvanç Bey'in yapmış olduğu şey, ona göre de baktığımızda onun da altında duruyoruz. Yani üç bin yüz yetmiş dokuzda çok sıcak değil. İndikatörler nezdinde baktığımızda Ultimate çekmişim. Ultimate güç göstergesi daha güçlenme hareketi. Yani şurada küçük yeşile dönmüş ama o şu sarının üzerine, ellinin üzerine atacak ki o zaman diyeceğiz şey güçlenmiş. Hatta Toma'da da yine şurada kırılma, şunun ekseninde şurada kırılma olmuş. Burada da bir geri dönüş hareketi yok. Yani önümüzdeki hafta e, yine o yurt dışı piyasalardan kaynaklı bir şey hareketi olabilir. E, tedirgin bir hareket olabilir. Bu tedirginlik e, bir müddet daha önümüzdeki haftalarda sürebilir, yurt dışına bağlı. Ama yurt, o az önce gösterdiğim grafiklerde biz çok ayrışmışız. Bu ayrışmayı devam ettirirsek, bu iştah devam ederse, bu enflasyonla, bu göstergelerle e, belki şey aşağı gitse de, borsa aşağı gitse de, yani endeks aşağı gitse de endeks dışında hareket eden ve e, altı ay altıncı ay bilançoları iyi gelmiş ve ileri doğru umut vaat eden e, özellikle sanayi hisselerine doğru bir akışın e, ya da o hisselerde, sana, o hisselerdeki güçlü duruşun seyrini e, görebiliriz. Yani endeks bazlı aşağı doğru gidebiliriz ama e, sağlam hisselerde belki çok az etkilenir. Belki o etkilenmeyi hiç görmeden e, kaldığı yerden yoluna devam edebilir bir durum içinde olduğunu görüyoruz. E, Her şeyin en iyi şekilde olmasını temenni ederim. Benden notlar bu kadar. İnşallah faydalı olur. İyi güzel bir hafta diliyorum herkese. Sevgi ve saygılarımla.